Bir viski.
Oo, Kenan Bey nasılsınız? Hiç görüşemiyoruz son günlerde. Çok meşgulsünüz galiba. Ben eski bir Fransız pulunun peşindeyim. Aylardan beri bir kadın arar gibi onu arıyorum.
Aman devam edin dostum.
Aa!
Oo!
Allah kahretsin, ver şunları, ver zarları, ver.
<laughs> İpli zar getirin arkadaşıma.
Hadi yavrularım, hadi karagözüm. Oh! Al bakalım.
Gele, Marsilya'ya vali oldun. <laughs>
Marsık kokuyor, marsık! Öyle.
Oh,
Aa, çarşamba, perşembe, cuma, bu da cumartesi!
Perşembe, Cuma, Cumartesi.
Ne biçim yazmışsın bunun kitabını be!
Aman!
Ama belki de gelecek sefere yenersin ha, boş ver be arkadaşım!
Nasıl boş vereyim ben, medeni nikah var.
Var mısın bir elde gececi Neşet'le oynamaya?
Al voltanı da fiyakanı bozdurma!
Gececi Neşet'in bileğini tavlada bükecek adamı analar daha doğurmadı.
Ha, helal olsun sana bu yollar Arap çocuğu!
Aa, hariçten gazel istemez.
Ne vuruyorsun be?
Halep oradaysa arşın burada, attığım zarı küt diye oturtmazsam keserim bu bilekleri.
Bileğine bu kadar güveniyorsan kol güreşi yapalım ha!
Anlamadım, ne dedin ne dedin?
Ne ne?
Mikrofonun bozulduysa git tamir ettir. Ötme bozuk plak gibi!
Gececi Neşet posta koyanın cevabını taahhütlü gönderir. Kalk oradan arkadaşım, kalk bakayım.
Kalk oradan lan, kalk hadi bakalım, kalk hadi. Bilekten, bilekten.
Hadi.
Ay uf nasırım!
Fener Galatasaray maçından daha çok heyecanlanmadımsa ahirete kefensiz gideyim.
Vakitsiz öten horozun başını keserler.
Ummadığın taş baş yarar.
Bak yalnız trafik nizamnamesini...
Bırak şimdi nizamnameyi de başla.
Oldu.
Arkadaşım, bu iş burada biter.
Ya!
Kahveci, çaylar benden!
Naber buna bilek derler, bilek!
Ben olsam kendimi Sarayburnu'ndan aşağı atardım.
Gececi Neşet arkadaşımız, üzülme, mektup iadeliymiş.
Gececi Neşet gider, yürü!
Canım, teşekkür ederim.